Arkadaşlar köpükleme performansı bu kadar. Sadece bu kısmını göstereceğim. Hava dediğim gibi bayağı bir rüzgarlı. Şimdi diğer nozulumuza geçelim. Durulama nozulumuz. Şimdi 0 derece nozulla başlıyorum. Nozulun 0 derece olması iğne atışlı. Şimdi görüyorsunuz. Bununla durulama değil de kuş pisliği gibi farklı pislikler varsa oraya daha etkili olabilmesi için bu şekilde 0 dereceyi kullanıyoruz. Biraz daha açılmasını istediğimiz zaman 15 dereceye getiriyorum. 15 derecede gördüğünüz gibi biraz yaprak şeklinde açılıyor. Durulamada bu kullanılabilir. Eğer biraz daha açılmasını istiyorsanız bir kere daha çevirdiğimde 25 dereceye getiriyorum. Bu yaprak kısmı biraz daha açılmış oluyor. Biraz daha açılmasını istiyorsam 40 dereceye getiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi durulamada yaprak şeklinde kolaylıkla işimizi görüyor. Ama hava aşırı derecede rüzgarlı olduğu